Well Club'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yağlarınızdan kurtulabileceğiniz 4 hareketten oluşan 20 dakikalık bir egzersiz programı hazırladım. Bu egzersiz programını benimle yaparak yağlarınızdan kurtulabilirsiniz. Hareketlerimiz sırasıyla 40'ar saniye uygulama, 20'şer saniye dinlenme üzerine programlanmıştır. Birinci hareketimiz butt kick. Burada gövdem karşıya bakıyor. Ayak topuklarımı kalçama yaklaştıracağım. İkinci hareketimiz knee up. Ellerimi bel hizasında tutup dizlerimi avuç içime yaklaştıracağım. Üçüncü hareketimiz jumping jack. Bu harekette ellerle ayakları aynı anda havaya kaldırıp birbirine yaklaştıracağım. Dördüncü hareketimiz crunch. Crunch'ta karnımı tamamen içeri çekeceğim. Beşinci egzersizimiz plank. Plank'te crunch'ta olduğu gibi karın kaslarımı içeri çekip nefes verirken karın kaslarımı sıkacağım. Siz de 20 dakikalık bu antrenmanın ilk 4 turunu benimle yapmak için ekran karşısında bana eşlik edebilirsiniz. İlk hareketimiz butt kick ile başlıyoruz. Son 3, 2, 1, yavaşla. 15 saniye dinleneceğiz. Egzersizi uygularken aktif bir şekilde dinlenmenizi sağlayın. Yerinizde durarak dinlenmeyin kesinlikle. İkinci hareketimiz knee up. Eller bel hizasında yukarı doğru kaldırıp avuç içime yaklaştırıyorum.
3, 2, 1, off ver. Egzersiz uygularken kesinlikle aktif dinlenin. Yerinizde kalmayın. Hareket edin. Nabzınız çok fazla aşağı düşmesin. Üçüncü hareketimiz jumping jack. Kendi antrenman seviyenize göre hareketleri daha hızlı veya daha yavaş yapabilirsiniz. 3, 2, 1, off ver. Egzersizimizin dördüncü hareketinde yerdeyiz. Crunch hareketiyle devam edeceğiz. Karnın tamamen içeride. Hareketi uygularken nefes ver. Karın kaslarını sık. Egzersizimizin 5. hareketinde plank hareketiyle devam edeceğiz. Bu hareketi beklerken sürenizin bitmesini lütfen stretch olun ve rahatlamaya çalışın. Son hareket. Karın kaslarımı içeri çektim. Nefes verip karın kaslarımı sıkıyorum. 2, 1, dinlen. Siz de yağlarınızdan kurtulmak için egzersizimizi 4 set haline devam ettirebilirsiniz. Herkese spor dolu sağlıklı günler.